Yanımda size çok güzel bir şey göstereceğim. Hadi göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar, bende şöyle bir özellik çıktı. Abime gittim yaptırdım. <laughs> Hiç zorlanmadım. Bakın böyle burası böyle oluyor. Pembeli. Çok güzel bir şekilde.
Anne ya şöyle önüne demedim ya. Şöyle bir tane oturacak bir şey var ya. Onun üstüne.
Ee, şu an e, Aslanur beni duyuyorsun biliyorum. Yani duyacaksın, e, izleyeceksin bu videoyu biliyorum. O zaman e, bu böyle benim gibi yaptırmak istiyorsan ya dayıma gideceksin ya da abime gideceksin Aslanur.
Zaten perde alacağım cama. Ucuza gidip perde alacağım.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kadardan görüşürüz yani. Ne yapmamı bekliyordunuz videoda?
Zaten perdeleri gelirken perdeyi de bir götürüp getiririm, tamam mı?
Şaka! Çok güzel bir şeyler yapacağız. Su başlar.
Perdeyi neyi ölçmek için, ne için?
Ama sadece üç el oynayacağız arkadaşlar.
Ya alayım koyayım götürürüz bir ya.
Çok uzun video yapmak istemiyorum.
Anne ya bir dakika, sen evde yokken camın açık götürür müydün?
Şu sulhalt olabilir aşağıya.
Aşağı olur. Ekmek de sararız.
Bekleyin.
Aşağıya sulhalt olabilir.
Hafif.
Şöyle uzunlamasına biliyor musun?
Aa biliyor musun anne, şunu da masaya örteriz.
Masaya diyorum sulhaltına şunu şunu.
Bekleyin.
Şunu. Yeşilce.
Kapalı
Geldim arkadaşlar. Geldim. Şöyle koşalım. Bayağı bir koşalım.
Bunu masaya
Şöyle, şöyle, şöyle.
masaya çiçek falan.
Video çekmek çok eğlenceli. Wii wii.
Onları da sakla. Aşağı ekmek evi falan yapılırsa yere serersiniz bunu falan yaparken.
Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Oyun oynarken video çekmek çok zor. Yani bir de tek elimle oynuyorum şu an. Aa, orada kafama eğmedim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Videoyu durdurarak tekrar izleyebilirsiniz
Hep ne yapılır?
orayı.
Yavaş bir şey.
Veya görebilirsiniz.
Hani koltukların üstüne örteriz, ne yaparsın biliyor musun?
Du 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 du.
Perde ne salonda örterim ne mutfaktakilerini içerinin üstüne örteriz.
Up. Şimdi ben şu an bir el oynadım galiba. Şu an bir el oynuyorum.
Var bunlara hangi akla hizmet getirmişler?
Şu an birinci elim bu.
Hiçbir işe yaramıyor.
Ama eğer arkadaşlar çok gidersem bir yerde de bilerek vuracağım arkadaşlar. Bunu bilin. Bilerek vurmazsam söylerim arkadaşlar. Bilerek vurdum derim zaten.
Bunlar olmaz mı?
Bu yazı mı? Bu yazı mı bu?
Şöyle bilerek vurmadım arkadaşlar.
Ne diyor?
Evimde yapıyorum.
Ben orada yana kaydırdım. Görmüyorsunuz tabi. Parmaklarımı görseydiniz ben şahidim olurdunuz.
Çarşaf olmaz mı?
Ama bilerek e, arkadaşlar bunu getirdim.
Olur olur olur.
Bunu getirince biraz daha hızlanıyor.
Ama anneannem de işte altında kalın yırtar.
Annemlere de şunu
Hermi Zoe Zoe Zoe.
kayıp giydirelim de.
Sen çok seviyorsun öyle tarihli şeyleri. Ben hiç sevmiyorum.
Böyle arkadaşlar şimdilik. İkinci elim bu benim.
Çarşaf deyip duruyor da hiç bu kadar çirkin bir şey olduğunu söylememiş.
Ha.
Ben de bir şey getirdim zannettim.
Keşke bir şey. Yani. Hayırlı tutan var mı ki köyde?
Hı?
Hayırlı tutan var mı?
Aa, ay.
Hani varsa kimisi seviyor kimisi sevmiyor.
Ha, ha, ağzına.
Artık öyle şeyler sarmak asmak mantıklı değil.
Ama bilerek vurmadım arkadaşlar.
Anladın mı? O eskidendi.
Ben zıpladım. Gördünüz. O zıplamadım aldı.
Ben de bir şey getirdi zannettim. Kimse toplayıp gelmiş dedi.
Üçüncü el de bitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Bu adama bu konuda sinir oluyorum ya.
Yanlışlıkla oldu ve buraya çarptım.
Bunlar iki iş olur.
Görüşürüz. Bye.